Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyoruz Horoz Gazetesi olarak. Bugün kadınlarımıza, ülkemize kadına değer veriliyor mu? Ne gibi çözümler bulabiliriz? Bunları soruyoruz. İzleyelim, görelim. Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Sizce ülkemizde kadına değer veriliyor mu?
Yok.
Ne yapılması gerek peki bunun için? Şiddeti nasıl önleyebiliriz? Cinayetler oluyor kadınlarla ilgili.
Şiddeti kötüyden kesmeyi lazım.
Erkeklerdeki suç nedir peki?
Kıskançlık.
Kıskançlıktan dolayı cinayetler artıyor.
Evet.
Buna bir çözüm bulabilir miyiz? Çözüm nedir?
Çözüm odur ki kıskanmasın. Kıskansa öyle olacak.
<laughs> Teşekkür ederim. Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun, çok teşekkür ederim.
Sizce ülkemizde kadına değer veriliyor mu?
Verilmiyor ya, verilmiyor. Verilse çok iyi olacak da cinayetler, boşanmalar, aldatmalar. Ya idare edilmiyor ya, bilmiyorum, olmuyor.
Peki buna nasıl bir çözüm bulunabilir?
Vallahi hükümet el atması lazım. Yani cezalar yüksek olması lazım. Bilmiyorum ya, bir kadının kızın kolu kırılıyor, dövülüyor. Hiç yani direkt hemen serbest olmamalı.
Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Sizce ülkemizde kadına değer veriliyor mu?
Verilmiyor.
Verilmiyor.
Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz?
Erkeklere önermek. <laughs>
Yok, yani kadınları daha üst seviyede, el üstünde tutmak.
Şebnem Şirin denizde öldürülmüştü. Bu konuda ne demek istersiniz?
Ya zamanımızda herkes böyle zaten, hani erkekler falan. Ama ya kadınların da hani mesela kendini savunması için daha fazla şey çıkartması gerekiyorlar. Savunma şeyini en üste çıkarmaları gerekiyor.
Hükümet peki size bu nasıl bir çözüm bulabilir bu konuda?
İdam gelmeli.
Bence hiçbir çözüm bulunamaz. Sonuçta İstanbul yasası kaldırıldı bir ara.
Ama bence idam gelse daha aza düşer yani. En azından azalma şeysi var, ihtimali var.
Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sizce ülkemizde kadına değer veriliyor mu?
Kesinlikle hayır.
Kadın cinayetleri nasıl önleyebiliriz peki?
Hani şöyle diyeyim, kadınlar evlatlarını yetiştiriyor. Hani benim oğlum yapar, benim oğlum şudur, benim bu oğlum budur, aslan oğlum demeyecek. Kızlarını kısıtlamayacak. Oğluyla kızını eşit yetiştirecek. Belki bu dönem değil ama bir sonraki çocuklar için, bir sonraki nesil için daha iyi olabilir.
Kesinlikle katılıyorum size. Hükümet peki buna nasıl bir çözüm bulabilir sizce erkekler için?
Valla hükümette zaten bir ataerkil toplum var. Sağ olsun. Yani sürekli zaten erkekler ön planda. Ben hükümette hani kadınların çok fazla ön planda olduğunu görmüyorum. Zaten hani kadınlarda da ön planda olanlar kadınları eziyor. Hani kadınlar kadınları ezerse zaten erkeklere zaten hiçbir şey kalmaz. Erkekler haliyle yapar.
Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Hepimizin inşallah, sizin de.
Sizce ülkemizde kadına değer veriliyor mu?
Ya maalesef.
Peki nasıl bir çözüm bulunabilir buna?
Bunu bilemeyeceğim ama erkekler değişmedikçe herhalde kadınlar
Peki problem ne sizce? Çoğu insan kıskançlık diyor.
kıskançlık da var. Ee, değer.
Yani problem kadında mı erkekte mi yoksa iki taraflı olan bir şey mi?
Kimisi iki taraflı, kimisi erkeklerde problem var.
Verilen cezalar sizce yeterli oluyor mu? Hükümet adaletli mi bu konuda?
Maalesef.
Bir çözüm bulamıyoruz yani şu anda yine.
Hiçbir çözüm yok.
Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyorum.
Sağ olun, teşekkür.
Ülkemizde sizce kadına değer veriliyor mu?
Yeterince zannetmiyorum.
Peki nasıl bir çözüm bulabiliriz buna? Kadın cinayetleri çok arttı.
Valla o, o konuda <laughs> ben konuşmak istemiyorum.
Röportajımızın sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kadınlarımızın tekrardan gününü kutlarız.